Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sunum peçetesinin kenarı nasıl olur onu anlatacağım arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay bir teknik. Ee, sadece sunum peçetelerinin kenarına değil, herhangi bir örtünüzün kenarlarına da rahatlıkla e, işleyebilirsiniz. Şimdi size malzemelerden bahsedeceğim. E, sayılabilen e, kumaşlara yapacağım arkadaşlar ben. E, e, keten kumaşı yapacağım. Sayılabilen bütün kumaşları yapabilirsiniz. Etamin kumaşlarda dahil. Sayılamayan kumaşlarda arkadaşlar e, ölçerek yapıyoruz. Metreyle ölçerek yapıyoruz. Santimle yapıyoruz. E, sayıldığı için ben e, size sayarak, kumaşı sayarak göstereceğim arkadaşlar. İplik olarak ben e, mulinenin iki katını kullanacağım. Koton ipliğinin sekiz numarasını ya da on iki numarasını da kullanabilirsiniz. E, bu kadar malzemelerimiz bu kadar. Şimdi e, ben iğneme iki kat muline takıyorum. Düğümsüz başlamada olduğu gibi takıyorum arkadaşlar. E, şu şekilde belli bir mesafe mulinemi çekiyorum. Ve e, şöyle bir katını çekiyorum. Şöyle çektim. Ve ipimi bakın bir katını çektim. İpimi ortadan ikiye katlıyorum. İki ucunu birbirine denkleştiriyorum. Ve burayı düğümsüz başlamada olduğu gibi arkadaşlar iğneme takıyorum. Evet, ipliğimi iğneme taktım. Ucunu e, iğneme kilitledim arkadaşlar, ipliğimin ucunu. Bunu yapmaya da bilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, iplik çekeceğiz. Öncelikle kumaştan iplik çekiyoruz. Belli bir mesafe iplik çekiyorum arkadaşlar. Böyle bir santim e, falan kalacak şekilde şu kadar e, bir yerden bir iplik çekiyorum. Kumaşınız e, yumuşak bir kumaşsa ya da e, delikleri iri bir kumaşsa çekmeyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi belli bir mesafe şöyle çekiyorum. Bunu dört bir taraftan şöyle dört bir taraftan çekiyorum. Ben şimdi burada herhangi bir iş olmadığı için bu şekilde gösteriyorum ama siz e, tabii ki orantılayarak düzgün bir şekilde arkadaşlar bu işlemi yapabilirsiniz. Bu şekilde çektim. Dört bir tarafından arkadaşlar çektim. İğnemi alıyorum. Bakın arkadaşlar şuradan herhangi bir yerden, şu ipliği çektiğim yerden herhangi bir yerden iğneme dört iplik alıyorum. bir, iki, üç, dört bu şekilde aldım. İpliğimi halkadan geçiriyorum. Bu şekilde geçirdim.
Şimdi e, şunu söyleyeyim. İpliğimizi biz ortadan ikiye ta, e, katlayıp e, ipliği düğüm atmadan bu şekilde yaptığımız için sürekli bunu böyle iki kat çevirirsek bu iplik sürekli birbirine döner. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Bakın arkadaşlar, yan tarafa geçiyorum. Bir saniye, bakın döndü zaten. Şöyle battığım yerden şuradan arkadaşlar itibaren iki dört iplik daha sayıyorum. Sol tarafa geçtim. Geri dönüyorum. Aynı yerden bir kere daha çıkıyorum. Yine aynı yerden batıyorum. dört iplik ileriye doğru gidiyorum. iki dört iplik. Bu şekilde. iki kere sarabilirsiniz, üç kere sarabilirsiniz. E, şuranın bombeliğini ne kadar çok istiyorsanız iki kere, üç kere sarabilirsiniz. Ama en az iki kere sarmanız gerekiyor arkadaşlar. iki dört iplik. Kumaşınız çok inceyse, yani çok çok inceyse, bu mesela şimdi orta kalınlıkta bir kumaş. Sizin kumaşınız çok inceyse altı iplikten de yapabilirsiniz. Şöyle. Evet, dört iplik, iki, dört iplik saydım. Geçtim. Bir kere daha geçiyorum. Şimdi iki, dört iplik sola geçtim. Bu şekilde. dört iplikten geçtim. Bir kere daha aynı geriye batıp aynı delikten çıkıyorum ve iki, dört iplik sardım. Bunu arkadaşlar dört bir tarafına yapacağım. Şimdi bir kere daha gösteriyorum ve ben e, yapıp döneceğim. iki, dört iplik bu şekilde. Battığım yerden tekrar dört iplik sola saydım. Şimdi burası bir tane sardık ya arkadaşlar. Döndüğümüz zaman buraya geliyoruz. Buraya bir kere daha sardığımız zaman burası otomatikman iki kere sarılmış olacak. O yüzden hani burası niye bir tane kaldı demeyin. iki, dört iplik bu şekilde ben sarıyorum ve dört bir tarafını sarıyorum ve dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde dört bir tarafını şu şekilde yaptım, hazırladım arkadaşlar. Bakın dört bir tarafını yaptım. Siz e, burayı isterseniz, şimdi buraları böyle katlayacağız. Siz daha böyle bombeli isterseniz, e, ben iki kere geçtim ya, siz üç kere geçebilirsiniz. Koton ipliği kullanabilirsiniz. Fark etmez. E, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, hani neden dört kat iplik kullanmadık da iki kat muline kullandık, iki kere geçtik diye soracak olan arkadaşlara şunu söyleyeyim. E, buradan E, ne kadar çok geçersek buradaki delikler o kadar çok açılıyor. O yüzden yani dört kat muline o yüzden takmadım. iki kat taktım, iki kere geçtim. Bunu da dipnot olarak söyleyeyim. E, bu şekilde e, biz şimdi bu şekilde bir görüntümüz olması için şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi dış taraftan şu tarafa doğru ipliği çektiğim yerden, bakın arkadaşlar ipliği çektiğim yerden şurası var ya, buradan dışa doğru sekiz iplik sayacağım. Sayıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz iplik saydım. Şu iki tanesini çektim. Şöyle çektim. Ee, şu fazla iplikleri. Şimdi sizin burası daha fazla olabilir. Burası e, kumaş olarak da ka-, e, kalabilir. Fark etmez. Şimdi şuraları şöyle kesiyorum. Fazla artıklarını kesiyorum şu şekilde. Ee, bir de e, şunu da söyleyeyim. Hepsini birden, e, mesela diyelim ki şurada kumaşınız kaldı. Ben de mesela şimdi hepsini birden e, kesmedim. Yarım yarım kes-, e, keseceğim. Neden yarım yarım keseceğim? Çünkü ben burada işlem yaparken burada iplik atabilir. Onu engellemek için. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir mesafe kaldı ya. Burası kumaşımızın tersi. Şöyle ikiye katlıyorum. Bakın ikiye katladım ve tekrardan şöyle tutturuyorum. Bakın şöyle duracak arkada, arkası şu şekilde. Buraya şimdi iğnemi takacağım. Bakın burayı döndükten sonra devam edeceğim. sekiz tane iplik kaldı burada arkadaşlar. Bu sekiz tane iplik kalan yeri şu şekilde tam ucu şu ipliği çektiğimiz yerden, bakın şu kumaşın ucu ortadan ikiye katlıyorum ya, tam şöyle kalacak. Bakın şu şekilde kalıyor ve bir kere daha şöyle katlıyorum. Bakın şu şekilde kalacak. Bu pıtırcıklar yukarıda kalacak ve şurası temiz olacak. Şimdi buraya bir tane iğne şöyle takalım. Bu şekilde taktım. Devam ediyorum arkadaşlar. Böyle buraya iğne taktıktan sonra arkadaşlar buraları yeni başlayan arkadaşlar teyelleyebilirler. Şimdi şunu da şöyle takalım. Buraya geldim. Buradan da sekiz iplik sayacağım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burayı tam e, saymışım. Neden sekiz iplik saydığımı da birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. Şurayı şöyle fazlalıklarını kesiyorum. Bu şekilde kesiyorum. Kumaşınız eğer e, sert bir kumaşsa boylu boyunca kesebilirsiniz, böyle fark etmez. Bakın şimdi böyle kestim.
Tekrar çeviriyorum. Şurayı da keselim arkadaşlar, bir saniye. Şu tam köşeyi buraya kadar kestim. Hı. Bakın arkadaşlar, şimdi burayı da önce ikiye katlıyorum. Sonra bir kere daha katlıyorum. Bu şekilde. Bakın. Buraya da bir iğne tutturuyorum. Şöyle tutturdum. Şunu artık çıkartabilirim. Devam ediyorum. Katlıyorum. Ve tekrardan burası birazcık e, elinizi oyalayabilir ama bu önemli arkadaşlar. Şuranın temiz olması için. Tutturdum. Tekrar katlıyorum. Şöyle tırnak ütüsüyle de ütüleyebilirsiniz. Şurası iz olsun diye. Ve geri katlıyorum. Şöyle düzeltiyorum. Tekrardan iğne takıyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde dört bir, dört bir tarafını bu şekilde hazırlıyorum ve ben dönüyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar ben dört bir tarafını iğneledim. Ee, siz isterseniz bu iğnelediğim yerleri minik minik tel de e, yapabilirsiniz bu şekilde. İğneme iki kat muline taktım. Düğümsüz başlamada olduğu gibi taktım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yerden şöyle şu iğneleri şu şekilde toparladık. Şöyle burayı şimdi bakın. Evet, şimdi herhangi bir yerden bakın arkadaşlar. Şimdi şu bombeler var ya, bakın şuradaki bombeler var ya, şurası. Hemen bunun şimdi tersten batıyorum. Şu bombeden sonra dört iplik aşağıdan batıyorum. iki dört iplik aşağıdan batıyorum. Şöyle battım. Halkadan şu şekilde geçtim. Şöyle geçtim. Ve bunu burada sıkıştırdım. Şimdi şuradan şu tarafa doğru dört iplik sayıyorum. Tersten bir, iki, üç, dört, yani tam şuraya gelecek şekilde arkadaşlar, tam şuraya gelecek şekilde. Geri dönüyorum ve buraya batıyorum. Bakın tam şuraya batıyorum. Şuradaki çubuğa batıyorum arkadaşlar. Şöyle battım.
Geri buradan çıkıyorum ve bunu buradan geçiriyorum. Bu şekilde, bakın bu şekilde. Tam buradan değil de buradan sonra iki dört iplikten çıkıyorum. Bakın şuradan çıkıyorum. Yani şuradaki bombenin e, hizasına gelecek yerden çıkıyorum arkadaşlar. Yandaki bombenin hizasına gelecek yerden çıkıyorum ve bunu bu şekilde çekiştiriyorum. Bakın böyle. Böyle çekiştiriyorum. Tekrar şimdi buraya batıyorum. Bu şekilde battım. Aynı yerden çıktım. Tabi buralar iğne olduğu için habire takılıyorlar. Böyle çıktım. Ve buraya şöyle, şimdi şu iğneyi çıkartalım buradan. Bunu buradan batırıyorum. Buradan battığım yerden dört iplik tam şu yandaki bombenin hizasına gelecek yerden çıkıyorum. Bunu da bu şekilde sıkıştırıyorum. Bakın böyle sıkıştırdım. Tekrardan geri dönüyorum. Aynı yerden bir kere daha çıkıyorum. Bunu bu şekilde tutuyorum. Yandaki bombenin tam dört iplik altından, yani aynı hizadan çıkıyorum arkadaşlar. Siz arkadaşlar tel yapın. Ben şimdi kamerada e, hani çabuk olsun diye iğneledim ama e, tel yaparsanız iplikleriniz, ipliğiniz iğnelere takılmaz. Şimdi tekrardan aynı yerden çıktım. Buradan aynı hizadan buradan geçtim, sıkıştırdım, geri geldim. Aynı hizadan çıktım. Bu şekilde buradan geçtim. Şimdi bu hizadan çıkıyorum. Bakın tam buradan çıktım. Sıkıştırıyorum. Geri döndüm. Aynı hizadan çıktım.
Ve bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde şu kadar yaptım. Şimdi bu göstereceğim sırayı ister yapabilirsiniz, ister yapmayabilirsiniz, fark etmez. Ben daha bir güzel olsun diye göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şu ilk battığımız yerden dört iplik aşağıya sayıyorum. iki, dört iplik saydım, battım ve aynı yerden çıktım. Düğümsüz başlamada olduğu gibi çıktım. Şöyle. Tabii şimdi bu iğneler burada olduğu için takılıyorlar. Heh. Şöyle sıkıştırdım. Buradan batıyorum. Tam çaprazına çıkıyorum. iki, dört iplikten çıktım. Bu şekilde düz battım, çapraz çıktım ve düz battım. Buraya çapraz çıkıyorum. Pardon, çapraz çıkmadım, bir saniye. Batıyorum. dört iplik sola doğru sayıyorum. iki, dört iplik saydım. Sıkıştırdım. Geri battım. Çapraz çıktım. Düz battım. dört iplik sayıyorum. Tam şuradakinin hizasına geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Geri batıyorum. Çapraz çıkıyorum. Aslında yukarıdaki işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Tam şunun hizasına geldim. dört iplik. Geri battım. Çapraz çıktım buradan. Buraya çıkıyorum arkadaşlar. Tam çapraz dört ipliğe çıkıyorum. Ve düz batıyorum. dört iplik saydım. Buraya geldim. Geri battım. Çapraz çıktım. Ve düz battım. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde şurada da bir e, ajurumuz olmuş oluyor. Bakın arkadaşlar, şurada da ajur olmuş oluyor aslında. Hem de burası e, temiz olmuş oluyor arkadaşlar. Bakın temiz olmuş oluyor. Tersi de temiz olmuş oluyor. Şimdi bir kere daha yapıyorum. Şimdi çapraz çıkıyorum. dört iplik, iki, dört iplik. Tam şuradakinin aynı hizasına çıkıyorum. <clears throat> Geri battım. Çapraz çıktım. Buraya çapraz çıkıyorum. Ve düz batıyorum. dört iplik sola geldim. Geri battım. Çapraz çıktım. Bu çaprazlar arkadaşlar arkada kumaşı tutacaklar ve e, Bir saniye, bir tane iplik fazla saymışım. Ve kumaşımızda e, arkada çirkin bir görüntü olmamış olacak arkadaşlar. iki, dört şuradan çıkacaktım. Evet. Bu şekilde ilerleyelim. Çok kolay. Sadece e, dediğim gibi arkadaşlar bir teyelleyin siz. Çünkü iğnelere çok takılıyor. E, bir de çok ince kıvırdığımız için e, birazcık elde tutması zor oluyor. Aslında şu tülbent kıvıran arkadaşlar var ya, onların elleri alışık olurlar böyle şeylere. E, tülbent kıvırma şeklinde de yapabilirsiniz aslında ama ben hani onu beceremediğim için böyle gösterdim size. Tülbent e, kıvıran arkadaşlar o şekilde de yapabilirler yani. Köşeye gelmek üzereyim. Evet. Düz battım. Geri geldim. Tam çaprazdan çıkıyorum. Bakın arkadaşlar. Tekrardan düz battım. Evet. Şimdi döndüm. Bakın. Buradan değil de arkadaşlar dört iplik sola geliyorum. iki, dört iplik sola geldim. Buraya geldim. Geri düz batıyorum. Çapraz çıkıyorum ve aynı işlemlere devam ediyorum. Bu şekilde. dört iplik, iki, dört iplik şuranın aynı hizasına geldiğime emin oluyorum. Geri batıyorum. Çapraz olarak çıktım ve düz batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar çok kolay. Bakın şimdi tekrardan gösterelim. Bakın bu şekilde oluyor arkadaşlar. Pıtırcıklı köşe yapımımız, sunum peçetesi yapımı, yapımımız, <laughs> sunum peçetesi yapımı bu şekilde olmuş oluyor. Bakın arkası da tertemiz olmuş oluyor arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız yeni paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımın daha fazla kitlelere ulaşması için de beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Bana destek olursanız ayrıca da mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.